Olacak o iş ana?
Dünür olacağım.
Şerif fırtınayı boşarım. Bundan böyle fırtınalarla işim bitti.
Koçeri diyor. O düğüne gelecek.
Beni bana mı vereceksin?
Sevcan'dan ayrılırdı. Kalbimi korumam için Sevcan lazımdı bana.
Taşacak Bu Deniz yeni bölümde neler olacak? Eleni gidecek mi? Eleni Karadeniz'den ayrılıyor mu? Sevgili izleyiciler, bugün sizler için Taşacak Bu Deniz dizimizin gelecek bölümlerinde yaşanacak heyecan verici gelişmeleri, sürpriz sahneleri ve merak edilen tüm soruların cevaplarını hazırladık. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın çünkü dizimizle ilgili çok önemli detaylar paylaşacağız. Gerçekler sonunda ortaya çıkacak mı? Esme ve Şerif boşanma kararını alacaklar mı? Adil nihayet tüm gerçekleri öğrenebilecek mi? Sevcan ve Oruç evlenmeyi başarabilecekler mi? Eleni ve Oruç arasında nasıl olaylar yaşanacak? Taşacak Bu Deniz dizimizden hangi oyuncular ayrılacak? Dizimize yeni katılacak karakterler kimler olacak? Taşacak Bu Deniz dizimiz sezon sonunda final mi yapacak yoksa yeni sezonuyla devam mı edecek? Tüm bu soruların cevapları ve çok daha fazlası bu videomuzda sizlerle paylaşılacak. Videomuza geçmeden önce küçük bir ricamız var. Taşacak Bu Deniz dizimizin sezon sonunda final yapmasını kesinlikle istemeyen, dizimizin uzun yıllar ekranlarda kalmaya devam etmesini isteyen tüm izleyicilerimiz videomuzu beğensin lütfen. Bakalım aramızda kaç kişi Taşacak Bu Deniz dizimizin uzunca yıllar devam etmesini, yeni sezonlarıyla bizlere keyifli anlar yaşatmaya devam etmesini istiyor. Taşacak Bu Deniz dizimizin yeni bölümlerinde en çok merak edilen ve izleyicilerimizin en çok konuştuğu konulardan birisi de Oruç ile Eleni arasında gelecek bölümlerde neler yaşanacağı. Yayınlanan yeni bölüm fragmanına çok dikkatli bir şekilde baktığımız zaman Eleni ile Adil arasında geçen çok önemli bir konuşmada Adil, Eleni'ye Sevcan'ın onu denize attığını neden Oruç'a söylemediğini, bu gerçeği neden sakladığını soruyor. Eleni ise bu soruya verdiği cevapla herkesi şaşırtıyor ve kalbine engel olmak için, Oruç'a olan duygularını bastırmak için Sevcan'ı kullandığını açıkça dile getiriyor. Yeni bölümlerde Oruç ile Eleni arasında çok sürpriz ve beklenmedik olaylar yaşanacağını daha önceki videolarımızda sizlere detaylıca söylemiştik. Fragmanlarda Eleni'nin uçağa bindiğini ve Oruç'un ise Eleni'ye el salladığını, vedalaştıklarını görüyoruz. İşte tam bu noktada Eleni uçağa bindiği esnada çok sürpriz ve beklenmedik bir olay gerçekleşecek. Bu olay Eleni'nin tüm kararını değiştirecek ve Eleni Karadeniz'den gitmekten vazgeçecek. 8. bölümden sonra Eleni ve Oruç arasında artık kavgalar, kırgınlıklar bitecek ve güzel romantik olaylar yaşanmaya başlayacak. Eleni sonunda Oruç'u affedecek ve ikili arasında uzun zamandır beklenen yakınlaşma nihayet başlayacak.
Ama en önemlisi ve en merak edilen konu da şu olacak. Oruç, Eleni'yi denize atan kişinin aslında Sevcan olduğunu öğrendikten sonra Sevcan'la tüm bağlarını tamamen kopartacak ve nişanı atacak. Ve işte bu sebepten dolayı da herkesin merak ettiği düğün gerçekleşmeyecek, Sevcan ve Oruç evlenemeyecek. Eleni'nin Sevcan ile Oruç arasında yaşanan bu olayı, Sevcan'ın yaptığı kötülükleri öğrenmesiyle birlikte Oruç'a çok daha yakın olacak, aralarındaki bağ güçlenecek. Dizimizin ilerleyen bölümlerinde artık Oruç cesaret toplayacak ve Eleni'ye aşkını, duygularını açıkça itiraf edecek. Bu sahne izleyicilerimiz için çok duygusal ve romantik anlar olacak. Taşacak Bu Deniz dizimizin merakla beklenen 8. bölümünün ikinci fragmanı nihayet yayınlandı ve izleyicilerimiz büyük heyecanla bu fragmanı izledi. Yayınlanan bu yeni fragmana çok dikkatli baktığımız zaman yine bizleri merakta bırakan gerilim dolu olayların gerçekleştiğini net bir şekilde görüyoruz. Bir tarafta İso ile Fadime'nin evlenip evlenmeyeceği, düğünün gerçekleşip gerçekleşmeyeceği, diğer tarafta ise Eleni'nin Karadeniz'den gidip gitmeyeceği en büyük merak konusu oluyor. Taşacak Bu Deniz dizimizin yeni bölümlerinde yine sürpriz olaylar, beklenmedik gelişmeler yaşanmaya devam edecek. Herkesi şaşkına düşürecek, kimsenin tahmin edemeyeceği ve bizlere ters köşe yapan olaylar gerçekleşecek. Taşacak Bu Deniz dizimizin yeni bölümlerinde Adil'in yapacağı hamlelerin, alacağı kararların ardından Fırtunalılar çok zor durumlara düşecekler, sıkıntılı günler yaşayacaklar. Şirin Fırtına, Koçariler ile kan davasının bitmesi için, aralarındaki düşmanlığın son bulması için evlilik yoluna gidecek ve burada İso ile Fadime'yi evlendirmek isteyecek, bu planı yapacak. Bu süreçte herkesi şaşırtan, kimsenin beklemediği çok kötü olaylar yaşanacak. Ayrıca Koçeri ailesinde de bir düğün gerçekleşecek ve bu düğün çok konuşulacak. Adil bu düğüne Fırtunalıları da davet edecek ve iki aile bir araya gelecek. Taşacak Bu Deniz dizimizin son bölümlerinde yaşanan duygusal olaylardan, Şerif'in yaptığı hatalardan sonra Esme, Şerif ile boşanma kararı alıyor ve bu kararını herkese açıklıyor. Yayınlanan ikinci fragmana da çok dikkatli baktığımız zaman Esme'nin Şeriflerin konağını terk ettiğini, evden ayrıldığını görüyoruz ve bu süreçte yeni, heyecan verici olayların yaşanacağını da net bir şekilde anlıyoruz. Esme'nin boşanma olayı büyük ihtimalle 10. bölümden sonra gerçekleşecek ama sonunda Esme Şerif'le boşanacak kesinlikle. Şerif'le boşandıktan sonra Adil ve Esme kavuşması yavaş yavaş gerçekleşecek, ikili arasında yakınlaşma başlayacak.
Dizimizin ilerleyen bölümlerinde Şerif bunun bedelini Adil'e ödetmek isteyecek, intikam alacak. Adil'i öldürmek isterken Esme Adil'i koruyacak, onun önüne geçecek ve maalesef vurulan kişi Esme olacak. Bu sahne çok dramatik ve duygusal anlar olacak. Şirin Fırtına aradaki kan davasının düşmanlığın bitmesi için İso ve Fadime'yi evlendirmek isteyecek, bu planı yapacak. Bu süreçte herkesi şaşırtan, kimsenin beklemediği olaylar gerçekleşecek ve izleyiciler ekrana kilitlenecek. Dizimizin yeni bölümlerinde İso ve Fadime evliliği gerçekleşecek ve düğün yapılacak. Bu olaydan sonra Fırtına ve Koçeri aileleri arasında bir barış olacak, düşmanlık son bulacak. Dizimizin yeni bölümlerinde diziye düşman bir aile daha katılacak. Bu düşman ailenin gelmesiyle birlikte hem Fırtınalılar için hem de Koçeriler için çok kötü, zorlu olaylar yaşanacak. Yeni düşman aile 10. bölümden sonra diziye dahil olacak ve işler karışacak, taşacak. Bu Deniz dizimizin yeni bölümüyle ilgili en çok merak edilen, en çok konuşulan konu Aleyna'nın kim olduğu, Aleyna sırrının ne olduğu. Eleni her şeyi Adil'e anlatıyor, tüm gerçekleri söylüyor ve toprağa gömdüğü sırrın Aleyna olduğunu açıklıyor. Adil'in kapısına çok dikkatli baktığımız zaman A harfinin yazıldığını görüyoruz ve geçmişe dönük bazı olaylara, sahnelere detaylı bir şekilde baktığımız zaman Adil ve Esme'nin eğer kızları olacaksa, bir kız çocukları dünyaya gelecekse isimlerini Aleyna koyacakları yönünde konuşmalar olduğunu hatırlıyoruz. Bu da demek oluyor ki Adil yeni bölümlerde yavaş yavaş gerçekleri öğrenecek, sırlar çözülecek ve Esme'nin geçmişte hamile olduğu gerçeğini de öğrenecek. Bu olay ortaya çıktıktan sonra Adil bu olayın peşine düşecek, araştırmalar yapacak ve birkaç bölüm sonra Esme ile ve Eleni ile ilgili tüm gerçekleri öğrenecek. İlve'nin de DNA testlerini değiştirmesi, sonuçları manipüle etmesi ortaya çıktıktan sonra tüm gerçekler teker teker gün yüzüne çıkacak. Aleyna konusu ortaya çıktıktan sonra Eleni de gerçek anne babasının Esme ve Adil olduğunu, onların kızı olduğunu söyleyecek. Zaten birkaç bölüm sonra Oruç da gerçekleri söylemek zorunda kalacak. Artık sır saklayamayacak. İlve yapacaklarıyla, yaptığı hatalarla Adil ve Esme'nin tekrardan bir araya gelmesini sağlayan kişi olacak ironik bir şekilde. Çünkü geçmişe dönük bazı olayları, gizli kalmış gerçekleri gün yüzüne çıkarttıktan sonra Adil ile Esme arasındaki yakınlaşma yavaş yavaş başlayacak. İkili arasında bağ yeniden güçlenecek. Peki sizce Eleni Karadeniz'den ayrılacak mı yoksa kalacak mı? Oruç ve Eleni mutlu sona ulaşabilecek mi?
Adil gerçekleri öğrendikten sonra ne yapacak? Esme ve Adil yeniden bir araya gelebilecek mi? Yeni düşman aile Fırtınalılar ve Koçeriler için nasıl problemler yaratacak? Tüm bu soruların cevaplarını önümüzdeki bölümlerde hep birlikte izleyeceğiz. Bu ve buna benzer daha çok videonun Taşacak Bu Deniz dizisiyle ilgili haberlerin, fragman analizlerinin, gelecek bölüm tahminlerinin gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayalım. Abone olmayı unutmayın çünkü her bölüm sonrası yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videomuzda yine yeni gelişmelerle, yeni haberlerle görüşmek dileğiyle. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Hoşça kalın.